Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine rastgele 10 hisse senedi seçeceğiz ve bunların geçmiş yıllara göre performansını değerlendireceğiz. Şimdi bu videomuzda rastgele hisseyi nasıl seçeceğiz? Farklı bir yöntem izleyeceğiz. Arkadaşlar burada yaklaşık 40-50 tane farklı sektör var. Önce 10 tane sektör seçeceğiz ve o 10 sektörle ilgili örnek veriyorum bankacılık sektörü. Bankacılık sektörü ile ilgili bütün hisse senetlerini çekeceğiz ve ondan rastgele bir tane hisse senedi seçeceğiz. Bu şekilde 10 tane hisse senedimizi oluşturacağız ve geçmiş yıllara göre performansına bakacağız. Bir de bir kısıtımız da şu olacak. Öz sermayesi şu an 100 milyonun altında, 100 milyon TL'nin altında olan firmaları alacağız. Yani küçük firmaları alacağız aslında. Şimdi burada öz sermayeleri ben arkadaşlar filtreliyorum. Şimdi arkadaşlar burada geliyoruz. 100 milyondan yüksek olan firmaları bize bir çıkarsın burada. 100 milyondan yüksek olan firmaları ben siliyorum. Bunlarla şu an işimiz yok. Evet, şuraya kadar geldik, sildik. Geriye kalan sahalar bizimdir artık. Evet, geriye kalan sektörlerimizi önce bir seçeyim. Kaç tane sektörümüz varmış bakalım burada. Şimdi şu sektörlere geldim. Buradan arkadaşlar 34 tane farklı sektörümüz var şu an. 34 tane farklı sektörümüz var. Gördüğünüz gibi aracı kurumlar, cam, çimento vesaire vesaire, yatırım ortaklıkları. Şimdi bu sektörler arasından 10 tane ben sektör seçeceğim rastgele ve bu 10 sektörden çektiğim hisse senetlerinin arasından da bir tane seçeceğim. Yani yatırım ortaklıkları diyelim. Yatırım ortaklıkları geldi diyelim. Bundan arkadaşlar yatırım ortaklıkları ile ilgili hisseleri çekeceğim başka bir yere ve onlardan bir tane hisse senedi seçeceğim rastgele. Görünce anlayacaksınız. Şimdi burada arkadaşlar biliyorsunuz rastgele sayı üretiyorum ben. Rastgele sayı üretiyorum. 0 ile 100 bin arasında üretelim. 100 bin arasında üretelim. Bunu aşağı çekeceğim ve en küçük olan değerleri alacağım. Yani en küçük 10 tane sektörü alacağım ben. Evet, okuttum. Değerleri kopyalayıp tekrar yapıştırdım kaybolmasın diye. Şimdi bunları küçükten büyüğe sıralayacağım. Evet, gördüğünüz gibi 10 tane sektörümüz bu oldu. Hiç sorgulamadan 10 tane rastgele sektörümüz artık arkadaşlar bu oldu. Bir teknoloji, bilgisayar toptancılığı, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, kimyasal ürün, dayanıklı tüketim, petrol, finansal kiralama ve factoring, demir çelik döküm, aracı kurumlar ve holdingler. Şimdi ne yapacağım ben? Hepsiyle ilgili tek tek hisse senedi seçeceğim. Mesela şuradan arkadaşlar şimdi geliyorum. Şunu arkadaşlar küçükten büyüğe sıralayalım. Şuradan tekrar rastgele sayı üretelim. Arkadaşlar rastgele sayı ürettim. Üreteceğim. 0 ile 10 milyon olsun bu sefer. Evet, aşağıya çekeceğim ve bu değerleri koruyacağım. Şimdi bunlar değerler diyelim. Tamam mı? Değerler dedik. Evet, değişik bir video olacak. İlk defa yapıyorum ben de bunu. Değerler, bakalım ne çıkacak. Şimdi teknoloji. Teknoloji sektöründeki hisseleri alalım ve en küçük değere sahip olan firma Fonet. Evet, teknoloji firmamız Fonet. Bilgisayar toptancılığına bakacağız şimdi. Şimdi teknolojiyi sildik. Bilgisayar toptancılığını seçtik. Bir tane var zaten, Despek. Bunu da aldık. Gayrimenkul yatırım ortaklığı arkadaşlar. Gayrimenkul yatırım ortaklığı GYO. Şimdi GYO'yu seçeceğiz. En düşük değere sahip olan yine bu küçükten büyüğe sıralı değil mi? Bakalım tekrar. Büyükten küçüğe sıralayalım. Küçükten büyüğe sıralayalım. PEGYO. Gayrimenkulde bunu aldık. Hepsi rastgele bakın, hiç Aralarından seçmiyorum bile. Kimyasal ürün, kimyasal ürün, kimyasal ürün. Evet, yine bunu küçükten büyüğe sıraladık. Mega polietilen köpük, kimyasal ürün aldık. Dayanıklı tüketim. Dayanıklı tüketimde kim varmış bakalım. Dayanıklı tüketim. Diğerini silelim. Kimyasal ürünü silelim. Dayanıklı tüketimde bir tane var zaten. Saf KR diye bir hisse. İlk defa duydum. Petrole bakıyoruz şimdi. Petrolde kim varmış arkadaşlar? Petrolde yine en düşük değere sahip olan firmayı alacağız. Zaten bir tane varmış. Onu da aldık. Finansal kiralama ve factoring. Finansal kiralama ve factoring. Hemen bunu da bulalım. Finansal kiralama ve factoring. Bunda da bir tane var. Evet, bir tane olduğu için alıyoruz. Demir çelik döküm. Demir çelik döküm. Hemen geliyorum şimdi. Nerede? Burada. Demir çelik döküm. Evet, bundan da bir tane varmış. İlginç. Aracı kurumlar. Aracı kurumlarda kim varmış? Aracı kurumlar. Küçükten büyüğe sırala. Osman. Osman var arkadaşlar. Osman'ı aldım. Holdinglerde kim var? Holdingler. Holdingleri de seçiyorum. Küçükten büyüğe sıraladım. Denge. Evet. Dengeyi aldım arkadaşlar. Holdingleri de seçtik arkadaşlar. Holdingimi de seçtik. 10 tane hisse senedimiz şu an mevcut. Biliyorsunuz ben arkadaşlar şuradan çekeyim hemen. TradingView'den hepsinden eşit bir şekilde almış varsayacağım. 2014'te alacağız. Ne bileyim 2015'te alacağız. Ne kadar geriye götürürse bizi. Şimdi buradan geliyorum arkadaşlar. Ne var elimizde? Fonet vardı. Artı. Başka ne vardı? Despek vardı. Despek bilgisayar artı. PEGYO var. Artı. Megap var. Megap artı. SAFKR var. SAFKR var. Artı. ÖZRDN var. ÖZRDN var. Artı. SEKFK. SEKFK var. Artı. Burce var. Burce artı. Osman var. Osman var. Artı ve denge var. Denge. Evet, bakalım ne kadar geriye gidebileceğiz. Evet, buraya kadar gidebildik. Şimdi ben arkadaşlar şurada bakıyoruz şimdi. Diyelim ki 2 yıl önce aldık biz bunu. Yani 9. ayın 2018'in 9. ayında aldığımızı varsayalım. 2018'in Eylül ayında aldığımızı varsayalım. Evet, Eylül 22 20'si ne kadarmış? Evet, 20 liraymış. Eylül 2018'de 20 liraymış. Şu an ne kadar arkadaşlar? 99.55 endeks değeri. Eylül 2020'de 99.50. Görüyor musunuz arkadaşlar? 5 kat getirmiş 2 yılda. Rastgele seçtiğimiz hisse senetleri. 2 yılda tam 5 kat. Varsayalım ki geçen sene aldık. Yani Haziran 2019'da aldığımızı varsayalım. Haziran 2019 kaç civarlarındaymış? Yine 20 civarlarındaymış. Aslında baktığınızda evet, Haziran 2019, Mayıs, Haziran 2019'da arkadaşlar 20, hatta 21.45. Haziran 19'da 21.45 ve yine Eylül 2020'de 99 99.50. Pandemiden hemen önce almış olsaydık mesela Mart'ın başında diyelim. Hadi Mart'ın başında diyelim aldık. 41.15, 41.15 yani Mart 2020 41.15. Şu anki fiyat 99.50. Varsayalım ki geçen ay aldık. Yani şu an biz Eylül'deyiz. Ağustos'un başında aldığımızı varsayalım. Ağustos'un başında aldığımızı varsayalım. Evet, geliyorum Ağustos'un başına. Evet.
78 pardon 76, şurada sol üstte yazıyor arkadaşlar. Ağustos'un başı 76.88. 76.88. Ağustos 2020 76.88. Şu an ne kadar? 99.50 değişmiyor. Evet, bakalım. Bu bölü bu eksi 1. Bu bölü bu eksi 1 eşittir. Bu bölü bu eksi 1 eşittir. Bu bölü bu eksi 1. Şimdi bunları da arkadaşlar yüzde çarpacağım ki yüzdeliği versin bize. Eşittir bu çarpı 100 eşittir bu çarpı 100 eşittir bu çarpı 100. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen rastgele 10 tane hisse senedi seçtik. Sektörleri de rastgele seçtik. Hisse senetlerini de rastgele seçtik. Fakat bir kısıt koyduk. Dedik ki 100 milyon TL öz sermayenin altında olsun. Şu anki öz sermayesi 100 milyonun altında olsun. Sektörleri de rastgele seçtik ve her sektörden bir tane hisse senedi elde ettik. Sektörlerimiz, rastgele sektörlerimiz bu ve rastgele sektörlerin içinden rastgele seçtiğimiz hisse senetleri bu. Bazılarında bir tane vardı. O yüzden direkt onları aldık. Eylül 2018'de almış olsaydık şu an ve hiç satmamış olsaydık, 10 tanesini eşit miktarda almış olsaydık ve 10 bin liralık almış olsaydık şu an arkadaşlar 49 bin lira paramız olacaktı arkadaşlar. 10 bin liralık almış olsaydık 49 bin lira paramız olmuş olacaktı. %397 getirmiş arkadaşlar. 2 yılda %397. 100 bin liraya ne kadar yapıyor arkadaşlar? 497 bin TL yapıyor. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Bugünlerde biraz kafam karışık. Yani 100 bin liranın yaklaşık %400, yani 100 bin liranın %400, %100'ü 2 kat yapar. %400 de ne yapar? 5 kat yapar. Değil mi? Yani 100 bin lira yatırmış olsaydın sen buna 497 bin lira paran olmuş olacaktı. 100 bin lira yatırmış olsaydın 497 bin lira. 1000 lira yatırmış olsaydın ne kadar olacaktı? 4975 lira paran olmuş olacaktı arkadaşlar. Yani 5000 lira, %400 diyelim bunu, 5000 lira. Peki Haziran 2019 Eylül 2020 arasında ne getirmiş? %363 getirmiş. Eylül 2018'de Haziran 2019 arasında, yani bu 7-8 aylık süreçte ne kadar getirmiş? %30 getirmiş arkadaşlar. Yani baktığınız zaman 9 ayda %30 getirmiş fakat 2 yılda %400 getirmiş. Buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Bir hisse senedinde sistematik bir şekilde eğer yürürseniz, mantığınız, sistematiğiniz olursa, matematiksel yaklaşırsanız olaya ve sisteminizden kopmazsanız uzun vadede her zaman kazanan siz olursunuz. Borsa darphanedir arkadaşlar. Darphane gibidir. Aldım, o düştü, panik yapayım, satayım kesinlikle düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz hesap ortada. Mart'ın başından aldım ki arkadaşlar pandemideki o düşüşü de yaşamış olalım diye. Mart'ın başında aldım. Şu an ne kadar yükselmiş? %141. Yani benim 10 bin liramı 24 bin lira yapmış. 100 bin liramı 240 bin lira yapmış. Arkadaşlar 6 ayda %141 getirmiş. Bakın bir de ben bunları rastgele seçtim. Rastgele seçtim. Ağustos'ta, yani geçen ay almış olsaydım, geçen ay başında almış olsaydım. Şu an Eylül 22'si arkadaşlar ben bu videoyu çekerken. Ağustos'un başında almış olsaydım 1,5 ayda bana %30 getirecekti arkadaşlar. Bunları rastgele alıyorum ben. Bir de düşünün siz bunları hani tek tek irdeliyorsunuz. Bakıyorsunuz hani Mantıklı mı değil mi? Güzel iş yapacaklar mı? Kap haberlerine. Ben kap haberleri, map haberleri hiçbir şeye bakmadım. Ne teknik analiz yaptım ne temel analiz yaptım. Temel olarak sadece öz sermayesi 100 milyonun altında olanları bir değerlendireyim dedim. Bu kadar. Tamamen rastgelelik söz konusu burada ve bana 2 yılda %400 getiriyor. 2 yılda kim size %400 kar veriyor arkadaşlar? %400. Düşünebiliyor musunuz? Geçen aydan beri %30 getirmiş. Bir buçuk ayda %30 getirmiş. 6 ayda ve pandemi düşüşünde de satmadığınızı varsayarsanız şu an değeri %141 artmış oluyor. 1000 liraya 2400 lira, 10.000 liraya 24.000 lira, 100.000 liraya 240.000 lira yapıyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu hep söylemeye çalışıyorum. Borsada arkadaşlar bir sisteminiz olsun. Bu sisteminize göre hareket edin. Bir matematiğiniz olsun, bir disiplininiz olsun. Düşüşlerde satmayın. Düşüşlerde satış yaptığınız zaman sizin psikolojiniz gidik demektir. Siz borsada başarılı olamazsınız anlamına gelmektedir. Yani ben burada rastgele hisse senedi alıp da burada deli gibi kar gösterebiliyorum size. Bu da bir sistematiktir. Böyle rastgele seçip de aldığınızı düşünseniz de 10 tane hisse senediyle ben 2 yılda 3 yılda kesinlikle zaten kimsenin zarar edeceğini düşünmüyorum. Hatta parasını en az 2-3'e katlayacağını da düşünüyorum. Ama işte zaman sonra size 2 kat para kazanmak, 3 kat para kazanmak da yetmeyecek arkadaşlar. 7 kat, 8 kat, 10 kat kazanayım diyeceksiniz. Ama bunun için en temel nokta arkadaşlar kesinlikle sabretmek ve beklemek. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Yorumla bulunursanız da sevinirim arkadaşlar. Farklı farklı böyle varyasyonlar deneyeceğim ben rastgele hisse senetleriyle alakalı. Kanalıma abone olursanız tekrar söylüyorum çok memnun olurum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.